Merhaba sayın izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Cahit Çelik. Scilab, MATLAB benzeri bir program olup tamamen ücretsizdir. GPL, General Public License'lı bir programdır. Gerek lisans öğrencileri, gerek yüksek lisans öğrencileri teorik dersler içerisinde gördükleri ifadeleri zaman zaman bir programlayarak bunların sonuçlarını görmeleri veya ödev hazırlamaları veya tez hazırlamaları aşamasında bu tarz programlara ihtiyaç duymaktadır. Bu program dil seçeneği bakımından bakıldığında Türkçe dil seçeneği yoktur. Gerek kullanım kılavuzları, gerek YouTube üzerindeki videoların İngilizce olduğu görülmektedir. Bu nedenle 3 adet temel Scilab kullanımı ile ilgili video hazırlamayı düşündüm. Videolarımızdan ilkini bugün sizinle paylaşacağım. Hepinize başarılar dilerim. Umarım faydalı olur.